Öncelikle 1,5-2 litrelik, 2,5 litrelik böyle şişeler alıyoruz elimize, su şişeleri. Bu şişeleri efendim bir miktar üzerinden eksiltiyoruz suyunu. Bakın çok az, onda bir kadar. Evet. Sonra üzerlerine bakın bir miktar tuz. Şöyle 3 çay kaşığı, 4 çay kaşığı, 5 çay kaşığı. Tabii bunu antifrizle de yapabilirsiniz. Yani antifrizli suyla. Sonra çalkalıyorsunuz. İyice tuzun suya karışmasını sağlıyorsunuz. Tuz suyun donma derecesini artırmaktadır. Yani sıfırdan eksi 5, eksi 6, eksi 7 dereceye çıkarmaktadır. Onun için denizlerdeki su donmaz. Çünkü binde 37 oranında tuz vardır. Çalkaladıktan sonra kapağı çıkarıyoruz. Üzerine sadece birkaç derece, yani çok değil, kaynamış su. Bu kadar, bu kadar. Sadece 4-5 derece suyun sıcaklığını artırabilmek için. Yani biraz daha, biraz daha. Çünkü baktım şu anda evet bir 4-5 derece suyun sıcaklığını artırmak için. Eksi 5 derece ise işte 0 derecede bir su ya da işte artı 2, artı 3 derecede bir su. Çok fazla ısıtırsanız camı çatlatırsınız. O yüzden çok az, böyle işte yarım fincan, bir fincan kadar bir sıcak suyu üstüne ekliyorsunuz. Bu şekilde hazırladığınız bir suyu cama döktüğünüzde anında buzları çözecek.